Diego Armando Maradona otuz Ekim bin dokuz yüz altmış tarihinde Corrientes'ten fakir bir ailenin çocuğu olarak Buenos Aires'te dünyaya geldi. Maradona, Buenos Aires'e gelen bir yetenek avcısı tarafından on yaşındayken fark edildi ve mahallenin kulübü olan Estrella Roja'da amatör olarak oynamaya başladı. Kısa bir süre sonra Los Cebollitas adlı kulübe geçti ve orada üç sezon geçirdikten sonra Buenos Aires'in Argentinos Juniors kulübünün altyapısına girdi. on iki yaşında devre aralarında top ile cambazlık yaparak daha o yaşta seyircilerin beğenisini kazandı. yirmi Ekim bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinde Maradona Argentinos Juniors adlı kulüple ilk profesyonel sözleşmesini imzalarken daha on altı yaşını bile doldurmamıştı. bin dokuz yüz yetmiş altı ve bin dokuz yüz seksen bir yılları arasında çıktığı yüz altmış yedi maçta yüz on beş gole imza attıktan sonra bir milyon euro karşılığında yoğun bir talep ile Boca Juniors kulübüne transfer oldu. bin dokuz yüz seksen bir sezonunun yarısında Boca Juniors'a transfer olan Maradona bin dokuz yüz seksen iki yılında ilk kez lig şampiyonluğu madalyasını aldı ve hemen sonra İspanyol kulübü Barcelona'ya beş milyon euro karşılığında transfer olarak o zamanların en pahalı oyuncu unvanını aldı. Ancak Maradona'nın Barcelona macerası kısa sürecekti. Çünkü Atletik Bilbao oyuncu Andoni Goicoechea ile mücadelesini ayak bileğini kırarak futbol kariyerini tehlikeye attı. Ama tedaviden sonra çok gayretli bir şekilde sahalara döndü. Sakatlık geçirmesine rağmen Maradona elli sekiz maçta otuz sekiz gol attı. Ancak daha sonra kulübün başkanı Josep Luis Nanes ile sık sık anlaşmazlık yaşayan Maradona bin dokuz yüz seksen dört yılında transfer listesine kondu. Yani artık takımdan ayrılması an meselesiydi. İtalya Serie A takımını Napoli'ye altı nokta dokuz milyon euro karşılığında transfer olarak yeni rekor kırdı. Maradona o senelerde Napoli'de profesyonel kariyerinin zirvesine doğru ulaşıyordu. Kısa sürede taraftarların sevgilisi oldu ve takımın en başarılı dönemini yaşadı. Maradona önderliğinde Napoli bin dokuz yüz seksen altı ve seksen yedi, bin dokuz yüz seksen dokuz ve doksan sezonlarında lig şampiyonu olarak İtalya'da birçok kupa ve başarı sahibi oldular. Ayrıca bin dokuz yüz seksen yedi ve seksen sekiz sezonunda Serie A'da gol kralı oldu. İtalya'da yaşadığı süre boyunca Maradona'nın kişisel hayatında birçok sorun oldu ve Napoli'de aldığı başarıların şerefine on numaralı giydiği forma emekli edildi. Şehirde karıştığı yasa dışı olaylardan on beş ay futboldan men alarak bin dokuz yüz doksan iki yılında Napoli'den ayrıldı. İspanya'dan Real Madrid ve Fransa'dan Marsilya gibi kulüplerine ilgilenmesine rağmen o Sevilla'yı seçti ve bir yıl orada forma giydi.
bin dokuz yüz doksan üç yılında Newell's Old Boys'a transfer oldu. bin dokuz yüz doksan beş yılında Boca Juniors'a geri döndü ve iki yıl orada oynadı. Maradona'nın Boca Juniors taraftarları için efsaneleşmesiyle La Bombonera stadyumunun girişine Dinim Boca, Tanrım Maradona, Mabedim La Bombonera satırları yazılmıştır. Eski takım arkadaşı Carlos Fren ile birlikte antrenörlüğe başladı ve Corrientes'in Mandiyú takımını ve Racing adlı takımını çalıştırdı. Küçük başarılar elde etti. iki bin sekiz ve iki bin on yılları arasında Arjantin'in milli takımını çalıştırdı. Ardından heyecan dolu bir taraftar ve sansasyonlarla ile dolu hayatına devam etti. iki Kasım iki bin yirmide Maradona psikolojik nedenlerle La Plata'daki bir hastaneye kaldırıldı. Eski futbolcunun bir temsilcisi durumun ciddi olmadığını söyledi. Bir gün sonra subdural kanaması tedavi etmesi için acil beyin ameliyatı geçirdi. Başarılı bir ameliyattan sonra on iki Kasım'da taburcu edildi ve poliklinik olarak doktorlar tarafından denetlendi. Geçirdiği beyin ameliyatından ardından Tigre'deki evinde tedavi sürecini geçiren Maradona yirmi beş Kasım iki bin yirmide kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Hayatını kaybetti ve arkasında birçok seyirci, birçok güzel gol, birçok taraftar ve başarılarla dolu bir hayat bıraktı.
Baby, do you understand me now? Sometimes I feel a little mad, but don't you know that knowing I love you always been angel? When things go wrong, I seem to be bad, 'cause I'm just a soul whose intentions are good. Oh Lord, please don't let me be misunderstood. If I seem edgy, I want you You know that I never meant to take it out on you. Life has its problems and I've got my share. That's one thing I never meant to do, 'cause I love you, baby. Don't you know I'm just human? And I've got thoughts like any other man. And sometimes I feel myself alone, regretting some foolish thing, some foolish thing I've done. 'Cause I'm just a soul whose intentions are good. Oh Lord, please don't let me be misunderstood. Oh Lord, don't you let me be misunderstood. Don't let me be, don't let me be misunderstood.
Bagian atas
No, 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 no.
Oh, come to me, baby. Esmeralda. Oh, come on, baby. You're so sweet, my sweet Esmeralda, babe. Esmeralda, baby, I love you. Oh, don't play with me, baby. Come on, come to me, Esmeralda. Oh, baby. Oh, please. All I need you, babe. My sweet Esmeralda.
Baby, do you understand me now? Sometimes I feel a little mad, but don't you know that knowing a life can always be an angel? When things go wrong or seem to be bad, 'cause I'm just a soul whose intentions are good. Oh Lord, please don't let me be misunderstood. Baby, sometimes I'm so carefree with a joy that's hard to hide. Sometimes it seems that all I have to do is worry, and then you're bound to see my other side. 'Cause I'm just a soul whose intentions are good. Oh Lord, please don't let me be misunderstood. If I seem edgy, I want you to know that I never meant to take it out on you. Life has its problems and I've got my share. That's one thing I never meant to do, 'cause I love you. Oh baby, don't you know I'm